Merhaba arkadaşlar. Bak gamzem çıkıyor bak. Merhaba arkadaşlar. İlahici köşede bekliyor ya. Aziz teşekkür ederim. Aziz 0732 şerefli adam. Teşekkür ederim Aziz kardeşim. Sağ ol. Aziz'cim sağ ol. Nasılsınız? Sırtın kanıyor her zamanki gibi. Benim sırtım hep kanıyor. Emre Güler teşekkür ederim. Abi sana sinirliyim. İlahici ne oldu? Niye sinirlisin lan? Arkadaşlar size bir şey soruyorum. Bir insan erkek arkadaşının fotoğrafını güzel çıksın diye çekmez mi? Çekmez mi ya Allah aşkına? Ha? Çeker değil mi? Bizim fotoğrafımızın kötü çıkması için her şeyi yapıyorlar. Ercan Yurtsever teşekkür ederim sağ olun. Fotoğrafımızın kötü çıkması için her şeyi yapıyor insanlar. Ha, yayına niye katıldın şu an? Kilo almadım hanımefendi, bu şeyler böyle gösteriyor. Aziz 0732 sağ olun, teşekkür ederim. Bunları böyle girdim ya, buram böyle sıkıyor deve kuşu gibi o yüzden. Bugün maşallah yakışıklısın abim, evlilik hazırlıkları mı var? Var mı? Marul ne yaptı öyle? Marul bugün bedelini ödeyecek yaptığı şeyin. 27 tane PK kaybedecek bana bilerek. Yoksa onu TikTok'ta barındırmam. Yoksa onu TikTok'ta barındırmam. Marul bugün açacak benimle yayını. 27 tane nikah masası gibi duruyor lan harbiden bura. <laughs> B Tosyalı 315 şerefli adam. Teşekkür ederim.
Kombini ben yaptım ayrıca. Yakışıklı çıkmasının sebebi benim. Evet.
Sezgin teşekkür ederim. Arkadaşlar evlenmeyi düşünmüyorum asla. Sezgin teşekkür ederim.
Sen bok gibi giyiniyorsun.
Evlenmeyi düşünmüyorum. Hiçbir zaman düşünmüyorum evlenmeyi. 1 yıl, 2 yıl, en az 5 yıl, 10 yıl. Daha gençliğimin, yakışıklılığımın, gençliğimin top noktası.
Yemin eder misin asla evlenmeyeceğine? Yemin eder misin?
Bir şey konuşuyorum yayında.
Yemin eder misin?
Yakışıklılığımın top noktasındayım şu anda. Bunu bozamam yani hiçbir şekilde evlenemem.
Yemin et.
Abi nikah şahidim ben olacağım diyor Ali. Açeli Hanım aynı şeyi söyleyip durmayın. Yakışıklı ama şişko falan. Tam bu kıyafetten dolayı böyle oluyor diyorum size. Yani kıyafetten dolayı böyle olduğunu söylüyorum. Niye?
91 kilo.
88.
Daha dün 91 dedin arayıp yalan söyleme.
88 kiloyum.
91.
31 yaşındasın AQ, ne genç yaşı. Bana bak Sinan. Arkadaşlar Marul'a da çok küfür etmeyin. Marul da bizim dostumuz. Bugüne kadar çok dostluk yaptı. Eğlence olsun diye yaptı. Bedelini ödeyecek bu akşam.
Yenge de sana bakmam diyordu. Evet doğru söylüyorsun. Öyle bir dünya yok. İstanbul'dayım evet. Yenge gene tıkınıyor. <laughs> Of. Bilmiyorum, Çelik söylemiyor bana.
Afet'in yazdığını gördün mü?
Ne yazdı görmedim. Ne yazmış? Ya şu taytımı kim yırtacak yazmış Afet, görüyor musunuz? Ya şu 5 milyon jeton muhabbeti hala duruyor mu ya? Aha abi yenge tam geleceği zamanı buldu. <laughs> Ay yaramı deşmeyin ne alır. Sus sus. Sus sus Memati. Hiç o konulara girmeyin, yaramı deşmeyin. Oluyor ne yazık ki, oluyor böyle şeyler. Hayatta her zaman ne olacağı belli olmuyor ne yazık ki. Oh. Yok sağ ol, teşekkür ederim. Bu akşam da soyun. Saat Solel'e takılır. Solel'deyim zaten. Rabia sendeki gözle maşallah diyor. Marul geldi Marul. Gel gel Marul gel. Çok bağırma. Dur şunu takayım da çok bağırmasın. Dur bağırma bağırma.
Niye? Ses dışarıda mı?
Ha şimdi kulağımda, şimdi bağırabilirsin.
Ne haber dostum, kardeşim bir tane.
<laughs> Şimdi İbrahim Tatlıses gibi konuşacağım müsaade edersen.
Canoşki. Sen varsan ben varım.
Canoşki değil, Manoşki değil. Dün aldığım 1 milyon K'nın neşesi yüzünden okunuyor bu arada. Tebrik ederim.
Kanka inşaat başlattık tarlaya.
Mutlu uyanmışsın. Şunu söyleyeceğim. Bugün yayına seninle başlıyorum. 12'de hazır ol. 28 tane bin alacağım senden. 10 dakikasını yiyeceksin yayını. 28 bin.
Yo ben biriktiriyorum kardeşim 28 tane. Sen geliyorsun bir PK'da yiyorsa al, al yiyormasa alama.
Hayır, hayır. Benim 28 binle devam edeceğim ben yayına. 28 kere bana win veriyorsun.
Dostum ağlayacaksan oynamayalım.
Bunu yapmazsan
İşsiz misin ya? Bunu kan davasına dönüştürdün. Millet neler neler yazıyor.
Marul hala uzatıyorsun ama hala uzatıyorsun.
<laughs>
Bence artık uzatma kanka.
Benden gelenler rozet almayın. Kesinlikle ben açacağım birazdan. <laughs>
Marul hala uzatıyorsun. Bak şimdi artık uzatma. Sabah böyle yapalım.
Baba, annenle babanın şurada oturup yemek yediğini ne zaman unuttun da beni hain ilan ediyorsun? Bu adamı ne zaman unuttun?
Ben
Lan.
Bakayım böyle.
Ne yapıyorsun amca?
Aa, Grand tuvalet giymişsin, hayır mı lan?
İyi misin? Bugün yakışıklı oldum ya, dışarıdayım.
Hani nikah salonuna gidiyor gibisin maşallah ha.
Hayır, nikah, Allah korusun ne nikah ya. Daha erken.
Götün kaçtı, nazar değmesin.
Tamamdır. Kaşıdım, sağ ol.
Bu annemin yolladığı zeytinyağlarını ne zaman unuttun lan?
Oğlum bak, senin annen benim annem, senin baban benim babam. Beni oradan yakalama. Dün yaptığın şey ortada. Kabul et hatanı. 28 tane winimi ver. Konu kapansın.
Sen beni tehdit ettiğini unuttun mu ama?
Ben seni tehdit etmedim. Sen yaptığın şeyden dolayı tepki aldın.
Hayır, ben tepkinin umurumda değil. Sen beni tehdit ettiğini unuttun mu? Ben bunun için hazırlandım.
Neyle alakalı tehdit ettim seni?
Sen ellerini kaldırdın böyle, marul alacağım özür dile. Yoksa alıyorum.
Tamam, ben sana vermiştim ama winlerin yüksekken. 3 kere hem de.
Senin winini dün alan adam seni Özdemir Kol'dan kurtardı. Ben izledim PK'yı. Son saniye aldım.
Biliyorum, evet doğru ama bak neye üzülüyorum biliyor musun? Araplarla, Selma Küplerle savaştım TikTok'ta yayında. Ata bindim ata. Ata bindim, geldin sen aldın 28 tane.
Ha.
Yani ona sinirleniyorum.
İhanet, ihanet, ihanet.
Tamam anlaşalım, bu akşam 12'de gel. Dediğim gibi yapalım, konu kapansın.
Tamam. Bu akşam 28 tane win vereceğim sana.
Tamam 12'de gel, konu kapansın ama bak aklını çelmelerine izin verme.
Ya kandırılabilirim. Köylüyüm. Hiçbir ortam görmemişiz. İstanbul gibi bir yer bizi dolandırabilir.
Tabii. Arkadaşlar köylüyüm dediğine bakmayın, köy onun. O yüzden öyle diyor. Beni konuşturmasın şimdi.
Horozlar durun. Ne yapıyorsun? Neredesin? Nikahta mısın harbiden? Bu koltuk ne?
İngilizceme bak, nikah mı var diyor. Oğlum ne nikah? Kafedeyim kafede ya. Hakikaten burası nikah koltuğuna benziyor ya. Ha?
Kanka sen ceketini de giymişsin <laughs> gerçekten.
Kafedeyim kafede. <laughs> Oğlum hakikaten yok şey. Kafedeyim, nikah yok. Öyle bir şey yok asla.
İlahicali grup istiyormuş. Nasıl grup istiyor ya?
Lan. Sus, ne yapayım? Alo. Nikahtayım kanka, evet nikahtayım. <laughs>
İlahicali grup istiyormuş.
Evet yazıyor, Trisam yazıp duruyor gerizekalı ya.
<laughs> Ya git be adam ya.
Gerçekten Trisam yazıyor.
<laughs>
Oğlum geçen gün konuştum, o neler neler söyledi. AIDS olduğunu söyledi. İngilizcem yazma İngilizcem. Sen önce kendin evlen. Allah'ın cezası.
Ali'yi alabiliyor musun?
Bilmiyorum nasıl yapılıyor. Üçüncü bir kişi alınıyor mu yayınlara?
Alınıyor mu?
Bak bakayım. Bak belanı vermesin.
Hala yiyorsun be. Yuh be. Yuh.
Evet, nikah masasında olmadığımız belli oldu şu an. Onlar o seni duymuyor. Seni duymuyorlar. İstediğin şeyi söyle. Marul'a küfür edebilirsin. Gıcık oluyordu ya Marul'a. Ekle birine. Heh bas. O da mı geliyor?
Arkadaşlar YouTube videosu pazar günü.
Kaç kişiye kadar yapabiliyoruz?
Bal bakayım bir Ali'yi alalım araya.
Dur ben.
Gelemiyor sanırım, yapamadım.
Abi selamünaleyküm.
Bu üçlü var ya ahirette bile bir araya gelemez.
Abim cümleten selamünaleyküm herkese.
Ahirette bile bir araya gelemez bu üçlü.
Hayırlı günler. Abim nikah masasında mısın?
Otomatik başladı yine Marul, görüyor musun?
Valla Allah mesut etsin abim.
Ben cevap ver.
Selamun aleyküm.
Dışarıdan ara.
Selamun aleyküm ve aleyküm selam.
Aleyküm selam. Selam. Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm ve aleyküm selam. Hadi Marul abi düet. Selamun aleyküm ve aleyküm selam.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Selamun aleyküm ve aleyküm selam.
Selamun aleyküm. Aleyküm.
Esirgeme kimseden selamını ver. Böyle buyurmuş bizlere Nebi. Sevgi, muhabbet yolumuz bizim. Verelim selamı, selamımızı.
Tamam, tamam, tamam.
Selamun
Kes,
Sussana oğlum.
aleyküm.
kes, kes, kes.
Tamam abi.
Oğlum sussana.
Hu, hu.
Oğlum sussana.
Abim Allah'ın selamı herkesin üzerine olsun. Güzel insanlar. Allah dostları.
Dışarıdayım sana küfür edemiyorum. Dışarıdayım sana küfür edemiyorum. Top
Onur abi
Onur.
sussana.
bir konu konuşacağım.
Top.
Onur. Onur açıklama zamanı gelmedi.
Abi ben sana aslında var ya. Niye?
Ali bir dur. Onur açıkla artık.
Tamam abi.
Sen, ben, Ali üçümüz FaceTime yaptığımızda açıkla.
Arkadaşlar biz
Evet, first time yaptık biz.
Ali sus.
FaceTime yaptığımız zaman <laughs> FaceTime yaptığımız gün İlahici Ali Marul Kafa ben ciddi bir şey konuşurken TikTok yayınlarıyla ilgili durduk yerde Ali ayağa kalkıp kameranın açısını değiştirip pantolonunu indirip bize poposunu gösterdi arkadaşlar.
Evet.
Ben şahidim.
Abi ne diyorsun ya?
Ben şahidim.
Yalan söyleme Onur abi. Vallahi bak sinirliyim sana zaten bak. Alex Alex konuşma.
Ben şahidim. Dedi ki abi dedi siz dedi bana dedi hakaret ediyorsunuz.
Edepsiz. Yalan konuşma. Abi ne diyorsunuz?
İftira atıyorsunuz.
Saçmalamayın ya.
FaceTime'dan. Siz dedi bana hakaret ediyorsunuz.
Marul abi indirdi.
Ben dedi
Marul abi indirdi. Marul abi.
konuyu saptıracağım dedi.
Ben indirmedim.
Donunu indirdi İlahici Ali.
Evet, evet. Artık başka şeyler konuşmanız da...
Abi hayır yok öyle bir şey. Yok güzel insanlar.
Hayır, şöyle olmadı mı Marul?
Yok öyle bir şey. Vallahi yok. Cuma günü mübarek cuma.
Ben şahidim.
Hakkıma girmeyin.
Ben şahidim.
Abi dur ya benim adımı karalama ya.
Marul artık başka şeyler artık başka şeyler konuşmanın zamanı deyip indirmedi mi durduk yerde?
Durun Allah aşkına ya. Beni karalamayın. Abi ya sen bana yayındayken Onur abi.
Abi konuyu saptırıyoruz. Ben konuyu değiştireceğim dedi. Kay Ali.
Onur abi sen bana yayındayken dedin ki Jartiyer çorap dedin, senin yüzünden rezil oldum, herkese çorap değilmiş o, çok ayıp namahremmiş o. Sen niye bana öyle bir şey dedin?
Oğlum bunu dövüyorlarmış adam.
Abi sen niye bana öyle bir şey dedin? Ben çorap sanıyorum, herkese çorap diyorum ya. Jartiyer çorap mı, çorap giyiyorum ben diyorum.
<laughs> Marul.
Bana diyor herkes jartiyer giyiyor musun? Giyiyorum dedim.
Yok.
O da dedi sapık düşüyor
Marul burada
Taklitman hoş geldin.
millet.
Metin Saygın hoş geldin.
Marul. Marul.
Yemin ediyorum sana.
Marul bir sus. Ali bir sus.
Ben onu çorap sanıyordum.
Bir sus. Ali. Ali Esra Erol'a konuk olarak katılmadın.
Onur abi.
Atarım seni. Bir sus lan. Karşılıklı konuşuyoruz.
Abi tamam abi konuşun.
Dışarıdayım, kafedeyim. Herkes bana bakıyor. Sikeceğim ha belanı. Bir sus lan.
Abi küfür etme. Dur küfür etme abi. Allah aşkına dur küfür etme ya.
Tamam sus da aynı anda konuşalım.
Tövbe estağfurullah.
Aynı anda konuşalım.
Oğlum burası TikTok değil lan Ali.
Bir susar mısın? Ben de konuşayım.
Burada
Tamam.
Ben de konuşayım.
küfür serbest.
Ne olursun ya.
Burası TikTok değil.
Ben de konuşayım ya.
Tam konuş abi buyur.
Aa, Müge Anlı'ya katıldı sanki ya. Marul ben yayına girdim dedim ki jartiyer giyiyor musun dedim. O ne abi dedi. Çorap giyiyor musun dedim. Giyiyorum abi dedi. Sonra dedim ki demek jartiyer giyiyorsun ha dedim. Evet abi jartiyer giyiyorum dedi. <laughs> Olay bundan ibaret.
Evet giyiyorum dedim. Ama ben çorap giyiyorum dedim.
Bak.
Sonra burada şey var ya, bir tane adam var.
Jartiyer değil abi.
Çatıdaki pompa ke diyen. O adama sormuş. Abi çorap jartiyer giriyor musun diye. <laughs> Adam dövecek bunu.
<laughs> Yemin et.
Vallahi adam dövecek bunu.
Yok abi öyle değil. Ben Burger King'e gitmiştim. Onu diyorum Marul abi.
Nereye? Nereye gitmiştin?
Burger King'e gitmiştim. Ondan sonra orada Burger King yiyordum işte.
Burger King ne lan?
Ondan sonra ha?
Burger King ne lan? Şey mi bu? Kayağa falan mı gitmiş onu mu diyor?
Board yapmış.
Yok abi. Hamburger var ya hamburger. Yuvarlak.
Ya bu bilerek kelimeleri yanlış söylüyor. Yeni skill açtı kendine.
Ya Marul abi Allah aşkına dilim süzüşmüyor ya. Süzüşmüyor dilim. Vallahi süzüşmüyor.
Dizim bak dilim süzüşmüyor. Oğlum bu bilerek yapıyor bunları ya.
Vallahi süzüşmüyor bak.
Tabii tabii.
Allah çarpsın.
Proje kanka.
Proje bu.
Kanka bu Illuminati, Illuminati.
Ya ne projesi abi bak bana proje deyip durmayın ya.
Bunu 7 aile var ya bak. 7 aileden bir tanesi de bu.
Abi ben proje değilim bak. Mübarek cuma günü.
Dünyayı yöneten.
Arkadaşlar
Proje bu.
Cuma'ya gittim diyorum.
15 Mayıs'ta açıklayacağım. 15 Mayıs'ta açıklayacağım.
Neyi?
İlahici Ali'nin kimin projesi olduğunu, arka planda kimin yönettiğini 15 Mayıs'ta açıklıyorum.
Marul abi Allah aşkına bak yanlış anlayacaklar ya. Proje proje değilim abi. Kul hakkına giriyorsunuz ha.
Proje arkadaşlar. Proje.
Onur
Abi ne projesi?
Dizi dizi.
Sermik'in eli var mı bu işlerde yok mu?
İlahici dizi kanka.
15 Mayıs'ta açıklıyorum.
Abi yok proje ne projesi? Proje derken nasıl yani?
İlahici dizi kanka dizi. Televizyon dizisi. Açıklayacağım hepsini.
Hayır abi ben gerçeğim.
Televizyon dizisi bu çocuk. Hayır değilsin.
Gerçeğim abi ben. Vallahi Allah
Hayır değilsin.
Bunu Netflix'e...
çarpsın gerçeğim.
Sen ATV'de yayınlanıyorsun. Sen 2 sezon dizisin.
Hayır abi ne ATV'si ben hiç.
Gerçek değilsin. Yo vallahi dizi. Gerçek değilsin.
Onur abi bak mübarek cuma günü abi cumaya gittim geldim.
Yo ben kabul etmiyorum.
Gözünü seveyim bir şeyler deme. Yok öyle bir şey. Vallahi proje değilim ya.
Biz de gittik kardeşim Cuma'ya, merak etme. Sadece sana
Sen hayal
Tamam abi niye bana proje
özel değil Cuma.
ürünüsün Ali.
diyorsunuz?
Ali sen kabullen, sen bir dizisin.
Yok abi ben dizi değilim. Dizide oynamadım hiç. Nasıl dizi olayım?
<laughs> 16 bölümlük bir dizisin sen.
Evet.
Yok abi ben hiç dizimizi değilim. Ben gerçeğim abi. Allah'a şükür.
Arkadaşlar hepinize soruyorum. İlahici Ali sizce proje mi? Hepinize soruyorum.
Abi ne projesi ya? Allah aşkına. İlahi söylüyorum diye proje miyim ben?
Arkadaşlar burada erkek yok şu anda. Rahat rahat konuşun. Erkek yok bu yayında.
Onur abi.
Rahat rahat konuşun.
Bak sen beni test etmişsin. Sen beni test etmişsin. Mesaj attırmışsın ben sana.
Seni test ettim. Evet.
Ben gerçekte olduğum gibiyim abi.
Evet.
Vallahi olduğum gibiyim ya.
Evet Marul ben test ettirdim Ali Ayça'ya.
Allah çarpsın.
3 tane ayrı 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 3 tane.
Ne yaptırdın? Ne yaptırdın? Ne yaptırdın?
Bana sapık sapık mesajlar attı. Engelledim ben onu ya. Engelledim o Alex'i.
Evet 3 tane ayrı kızdan not gönderttim Ali'ye. Bir tanesiyle konuştu sadece. Helal olsun.
Not değil abi. Fotoğraf yok, konuşmadım hiçbiriyle. Bana mesaj atmış. Bu var yani bu kız. Neyse ismini bile söylemek istemiyorum. Ben bunu engelledim direkt.
Öykü.
Numarasını da sildim. Yemin ediyorum bak Allah çarpsın. Ben nefsime sahip çıkabiliyorum abi.
Arkadaki şeyde vur kahpeler yazıyor. Arkadaki şeyde vur kahpeler innesi mi yazıyor? Ne yazıyor?
Yok vur kalplerindesin.
Ali, şimdi biz bir şey söyleyeceğim Marul.
Vur, vur.
Bir müsaade eder misiniz? Ben konuşabilir miyim?
Buyur abi.
Dinliyorum ben.
Dostluğumuzun pekişmesi adına yayınımız da hazır yüksekken ben pantolonumu indirmek istiyorum. Müsaade varsa.
İndirttirmem ben sana abim. Ben indiririm seni.
Ben böyle şeylere karşıyım.
İndiremezsin.
Ben böyle şeylere...
Saçmalamayın. Yok öyle bir şey. Ben izin verir miyim şöyle bir şeye?
Tamam lütfen müsaade et. İnsanlar da seviyor. 3 rozet gelirse Marul'la beraber indireceğiz.
Hayır hayır yapma. Abim gerekirse
Ali o gün FaceTime'da ama o gün FaceTime'da yapıyordun.
neyi abi?
Tamam Marul. Marul ben bütün sevdiklerime gelsin diyorum benden.
Ya Marul abi bak.
Müsaade eder.
Ben söylemiyorum burada bak. Ben söylemiyorum. Sen nasıl söylemiyorsun? Onur abi saçma sapan nereni gösteriyorsun sen ya?
Oğlum
Kalçanı malçanı niye gösteriyorsun sen? Kaç kişi var burada? Yapma böyle şeyler. Tövbe estağfurullah. O kızın numarasını nasıl?
Ali senle kaş kesme cezalı videosu çekmek istiyorum.
Kalçasını indiriyor.
Ali. Onur Sermik'te sunucu.
Abi geleceğim ben. Antalya'ya geleceğim.
Marul, Marul bir şey söyleyeceğim. Marul bir şey söyleyeceğim. Çok önemli. Lafa sakın karışma Ali. Şimdi bu kızın adını anmayayım ağzıma.
Tamam, söyle.
Öyküyle konuşmuyorum ahlaksız falan diyor ya. Dün Öykü'yü ben yayına aldım.
Evet.
Öykü'yle Ali YouTube kanalı açıyorlarmış.
Kim ya abi? Yok öyle bir şey.
Kanki
Benim niye haberim yok bundan?
Öykü açıkladı. Öykü açıkladı. YouTube kanalı açıyorlarmış. İlk videoları da aynı evin içerisinde dayanma.
Yok yok.
Kaç gün dayanacaklarına dair.
doğru ben biliyorum. Challenge. Challenge değil mi kanka?
Dayanma mı?
Challenge, dayanma challenge.
Dayanma challenge.
Aynen.
Ne dayanması abi? Dayanma ne?
Sırt sırta verecekler ilk.
Dayanacak.
Ne kadar dayanırlarsa. Değil mi?
Öykü'ye dayanacak Ali.
Ben kimseye vermem abi. Yumruk veririm yumruk. Yumruk veririm onun yerine öyle bir şey olursa.
Hallere bak, hallere baksana. Kaşları nasıl çatıyor.
Ben sert erkeğim abi.
Allah Kur'an çarpsın ki bak ben de sert erkeğim, o ne demek? Allah canımı alsın ki Öykü öyle dedi yayında.
Sertim ben.
Ne kadar sertsin.
Yok abi Öykü yalan söylemiş. Dayanma mayanma yok. O yalan söylemiş. Ben konuşmuyorum bile onunla. Ben dayamam kimseye abim. Allah'tan korkarım ben. Ne dayaması?
YouTube'a Onur Sermik yazın. YouTube'a Onur Sermik yazın. Büyük yayını seyredin. Ali ile beraber biz YouTube kanalı açıyoruz.
Marul abi niye gülüyor?
Birbirimize dayanacağız diye kız açıklama yaptı yayında kendi.
Bir de YouTube'a İlahici Ali Velizar yazın.
Bana var ya.
Bir de <laughs>
Bak yazmasınlar. Onu ben kaldırttıramadım. Onur abi, Marul abiye söyle diyorum. Onu kaldır diyorum.
YouTube'a İlahici Ali Velizar yazın.
Kaldırmıyor ya.
500 bin izlenen video. 500 bin izlenen videoyu bir izleyin.
Yok abi ben o video... Abi ben onu kaldırttıramıyorum ya.
Arkadaşlar Ali erkek değil arkadaşlar. Ali erkek değil.
Erkeğim erkek. Nasıl kanıtlarım bak burada ondan sonra şaşırırsın. Erkeğim. Sizde olan bende de var.
Değilsin.
Nasıl konuşuyorsun?
Yok. Hayır yok.
Sizde olan bende de var. Var abi.
Yok yok. Kabul etmiyorum. Yok. İspat et.
Sizde olan bende de var.
Erkeğim diye nasıl bağırıyor erkeğim diye.
Haberiniz olsun.
<laughs>
Erkeğim tabii.
Ali burada doğada hayatta kalma Öyküyle burada.
Erkek. Has erkekim ben. Has erkek. Sapına kadar.
Öyküyle burada kalacaklar Onur.
Sapına kadar erkeğim ben.
Doğada hayatta kalma. Ali bir sus bir sus.
Yani öyküsü abi ya. Ben o kızdan uzağım Allah'tan.
Öyküyle bu arabanın içinde kalacaklar. 24 saat.
Abim.
Doğada hayatta kalma.
Benden uzak. Benden uzak Allah'a yakın olsun.
Oğlum çok güzel kızlar yazıyor lan burada çete.
Kime abi?
Bunlar kimin takipçileri? Bunlar kimin destekçileri, takipçileri?
Senin eşin var, eşin yenge var.
Çok güzel kızlar yazıyor ya.
Rabia yenge kızar bak orada.
Ama var ya bomba gibi kızlar yazıyor lan buraya.
Rabia yenge kızar bak.
İlahici Ali'den geldik yazıyor hepsi.
Rabia yenge kızar.
Oo.
Hepsi İlahici Ali'den geldik yazıyor.
Benden mi geldiniz? Güzel insanlar hoş geldin. Vallahi benden mi gelmişler?
Arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> İlahici Ali'nin son fotoğrafının altına yalarım yazabilir mi herkes? Lütfen.
Abi ne yalaması Onur abi ya.
Yalarım.
Ben bari güzel bir şey yazdıktır ya. Allah dostu Ali falan yazın.
Oğlum güzel bir şey.
O ne abi?
Yalarım, yalarım yazsınlar. Çok mutlu edersiniz beni.
Yok abi beni kimse ben dondurma mıyım beni yalayacaklar?
Tamam beyler, sohbet burası Instagram beyler. Buranın Instagram olduğunu unutun.
Dondurma yalanır.
Ben. Burası
Marul,
İnsan yalanmaz.
Instagram.
Marul, Marul ne dedi duydun mu? Ben dondurma mıyım diyor.
Dondurma değilim ben. İnsanlar yalanmaz abi. Sevilir.
Ben dondurma mıyım?
Beyler.
Ben dondurma mıyım?
Öpülür. Köpek yalar abim de insan yalamaz. Köpek yalar köpek.
Beyler burası Instagram, ben kaçıyorum. Sizi çok seviyorum.
Nereye kaçıyorsun?
Lan oğlum şuna bak, bana karışıyor bir de ya. <laughs>
<laughs> Abi kaçma. Abi Marul abiyle biz ilahi yapacağız biliyor musun?
Tamam Marul.
Onur abi bana ilahi yapacak.
Onur. Akşam ben gelene kadar binleri topla akşam, tamam mı?
Bana söz verdi.
Tamam 12'ye 5 geçe hazır ol. Çok ciddiyim. Hiç konuşmadan sen de 28 bin alıp çıkartacağım seni yayından.
Konuşacağız hepsini.
Abi bir şey diyeceğim.
Tamam atıyorum Ali'ye o zaman dur.
Abi beni niye atıyorsun ilk önce?
Ali at ya.
Ben ineyim. Ben kendim inerim abi. Ben atma. Ben ineceğim. Ben inerim tamam.
Oh. Kankim. Aa, başım ağrımaya başladı.
İyi misin?
Ben hala proje olduğunu düşünüyorum. Her gün
Bazen gece 4-4.30'da bana mesaj atıyor konuşmamız lazım diye.
bana da yazıyor abim acil acil diye, sonra arıyorum açıyor abi niye yayın yapmadık diyor.
<laughs> Bana da şey diyor, nasılsın abi?
Kankim öpüyorum.
O kafedeydim.
Zoom
O dua etsin ki kafedeydim. Dua etsin kafedeydim şu anda. Sadece yatıp kalk. Gerçekten Allah'ın sevdiği bir kulmuş. Eğer ben evde olsaydım var ya o pantolonu indirmiştim.
Instagram'da böyle bir yayına dahil olduğum için tüm burada izleyicilerimden özür diliyorum. <laughs>
Teşekkür ederim. Sağ ol. Ben de özür diliyorum. Tamam.
Seni seviyorum kankim.
Ben de seni kardeşim.
Zoom'da toplantım var, arayacağım.
At. Tamam at. At beni. Sen çık pardon.
Hadi Allah'a emanet ol, görüşürüz.
Hadi bay bay. Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Hadi bay bay. İzliyor değil mi? Arkadaşlar yaşattığımız bu korkunç an için çok özür dilerim. Hepinizden tek istediğim İlahici Ali'nin Instagram'dan fotoğrafının altına gidip yırt beni ilahi yazmanız. İlahici yırt beni. Bunu yazmanızı çok istiyorum. Çok mutlu edersiniz beni. Beni seven herkes beni çok mutlu eder. Eğer yırt beni ilahici yazarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ben de kapatayım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.